Samet battaniyeyle yer hazırlıyoruz aga.
Hemen battaniyeyi.
Hemen geleceğiz. Arkadaş bence atlamayın be. Evet.
Yapacağız dedik aga. Ya tamam. Ağır ağır iniyoruz.
Devam.
İniyoruz mu?
Ne tutuşun lan?
Hadi hadi. Gir, ben giriyorum.
Hayda.
Koş.
Hayda. Anay.
Kameraya salın. Yürü. Allah Allah. Oğlum. Onur.
Gel gel gel.
Gel gel.
Lay lay lay. Evet sayın seyirciler. İşte günün salakları. Günün salakları, günün kahramanları mı?
Evet evet. Röportaj yapıyoruz. Beyler ne hissettiniz?
Ne hissettiniz beyler? Hey, hadi söyleyin. Hadi.